Kazakistan'a gelmek istiyoruz, Kazakistan'da yaşamak istiyoruz. Orada ne yapabilirim, nasıl geçinebilirim, nasıl yaşayabilirim diye bir sürü sorular geliyor. Ben yaklaşık 3 yıldır Kazakistan'dayım ve Kazakistan'da kendime bir hayat kurdum ve burada yaşamaktayım. Ve tabii ki de neden sizin de hakkınız olmasın böyle bir şey. Ben biraz araştırmalar yaptım. Yani Türkler Kazakistan'a geldiğinde ne işler yapabilir, nerelerde çalışabilir. O yüzden dikkatlice videoyu sonuna kadar izleyin. Belki en azından kafanızda bir fikir oluşacak. Şunu yapabilirim, bunu yapabilirim diye ve ona göre hareket etmiş olursunuz. Eğer bir aşçıysanız, gerçekten kendinize güveniyorsanız, Türk mutfağını çok güzel bir şekilde yemeklerini yapabilirim diyorsanız o zaman Kazakistan'daki Türk restoranlarıyla veya Türk konseptli restoranlarla iletişime geçip onların bir elemana ihtiyacı olup olmadığını sorabilirsiniz. Bu şekilde bir adım atabilirsiniz. Aynı şekilde eğer bir berberseniz, çok iyi saç kesiyorsanız buraya geldiğinizde çok fazla kuaför var. Sadece Türk kuaförü olmasına gerek yok. Kazakların açtığı kuaförlerde de çalışabilirsiniz. Çünkü onların da Türk kuaförlere ihtiyacı oluyor. Ben normalde bu evden önce başka bir evde yaşarken oradan buraya taşınırken taksi çağırmıştım Yandex uygulamasından. Ve taksici gelmişti ve sonradan Türk olduğunu fark ettim. Sohbet etmeye başladık. Burada ne yapıyorsun, nasıl geçiniyorsun diye sorduğumda sadece pasaportumla uygulamaya üye oldum ve taksicilik yapmaya başladım dedi. Arabayı da kendisi bir kiralama şirketinden kiralıyor. Günlük araba kirasının parasını çıkarıp hatta plus bir para kazanıyormuş. Aylık ne kadar kazandığını sorduğumda da yaklaşık bir 500 bin tenge, 600 bin tengeye kadar para kazandığını, hatta kendisine iyi bir şekilde yettiğini söylemişti. Eğer ehliyetiniz varsa buraya geldiğinizde taksicilik bile yapabilirsiniz. Aynı zamanda Türkler burada lojistik de yapıyor. Bu işe de girebilirsiniz. Eğer tecrübeniz, bilginiz varsa lojistikle alakalı onu da burada yapabilirsiniz. Lojistik yapan Türklerle de konuştum hatta. Burada gerçekten çok ciddi derecede paralar kazanıyorlar. Aynı zamanda burada pazarlar var. Böyle büyük büyük pazarlar. Hani bizim Türkiye'de düşündüğümüz gibi her hafta sonu açılan pazar şeklinde bir şey değil. Türkiye'den gelen ayakkabılar, Türkiye'den gelen kıyafetler, Türkiye'den gelen birçok şeyin satışı yapılıyor orada. Yani biraz aklınızı kullanırsanız Türkiye'den ürünler getirip burada satışını da yapabilirsiniz. Mesela bu da bir iş olabilir sizin için. Burada yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda şöyle bir şey de var. Bir web sitesi var. Bu web sitesinde Kazakistan'daki iş ilanları ve orada şunları da görebilirsiniz. Türkçe dil bilen insanları arıyorlar. Yanında plus olarak İngilizce, Rusça, Kazakça da olursa tabii iyi oluyor. Ama Türkçeniz varsa bu şirketlere başvurup belki bir iş sahibi de olabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani bunu illa Kazakistan'a gelip yapmanıza gerek yok. Türkiye'deyken birçok şirkete başvurup onlardan haber bekleyebilirsiniz. Zaten çağırdıklarında da buraya gelip normal bir şekilde çalışabilirsiniz. Ve aynı zamanda Türkiye'de olmayan, Kazakistan'da çok meşhur olan, gerçekten de çok popüler olan bir işten bahsetmek istiyorum. Mobilographer işi. Yani telefonla video çekme işi.
Eğer elinizde bir iPhone telefon varsa zaten mobilographer çok kolay olabilirsiniz. Ama bunun için size şöyle bir yetenek gerekiyor. Video montajı yapabiliyor olmanız lazım. Ama bu video montajı dediğim çok böyle basit video montajları değil. Böyle kestim üzerine müzik koydum değil. Gerçekten çok iyi geçişler ayarlayıp güzel bir kreatif fikirler bulup yaklaşık bir 15-20 saniyelik 1 dakikalık videolar montajlayabilmeli ve çok güzel bir şey ortaya çıkarabilmelisiniz. Hatta şu an yan tarafında siz görüyorsunuz nasıl videolardan bahsettiğimi. Yani bunlar çok iyi bir mobilographer tarafından yapılmış videolar. Bu tarz videolar yapabiliyor olmanız gerekiyor. Yani Kazakistan'da mobilographerlık gerçekten çok popüler. En çok bunun üzerinde durmak istiyorum aslında. Bundan çok ciddi derecede paralar kazanabilirsiniz. Çünkü buradaki restoranlar, kafeler, şirketler, yani ofisler, bütün iş kolları her yerde mobilographer aranıyor. Ve sen video çektiğinde sadece 1-2 saatini ayırıyorsun. Sonra bunun montajında en fazla 30-40 dakikalık bir zaman ayırıyorsun ve bundan çok ciddi derece paralar kazanabiliyorsun. Böyle de bir iş kolu var. Ondan da bahsetmiş olayım. Kazakistan'a geldiğinizde burada satış yaparak da para kazanabilirsiniz. Yani online satıştan bahsediyorum. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Normalde Kaspi diye bir uygulama var veya farklı uygulamalar var. Mesela diyelim bir ürün satın aldınız Çin'den, ürün getirttiniz çok ucuza. Çünkü burada gerçekten her şey hemen hemen pahalı diyebilirim size. Ama Çin'den getirdiğinizde çok uygun fiyatlara getiriyorsunuz ve çok hızlı bir şekilde geliyor. Öncelikle kendinize bir şirket açmanız gerekiyor. Şirket açtığınızda kendinize bir vize yaptırmış oluyorsunuz bu kendi şirketiniz üzerinden. Kaspi aslında bir banka ama bu bankanın kendi şey gibi, bizdeki Trendyol gibi bir servisi var, öyle söyleyelim. Şirketiniz olduğunda Kaspi Magazin'den kendinize bir mağaza açıp oradan da ürünlerinizi koyup satışlarını yapabilirsiniz ve oradan da çok ciddi bir şekilde gelir elde edebilirsiniz. Çünkü Kazakistan'da online satış da çok popüler ve burada çok iyi para kazandırıyor. Aynı zamanda bana destek olmak isterseniz de kanalın altında teşekkür butonu var. Teşekkür butonundan da bana yardım yapabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videoda bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.